Arkadaşlar yeniden merhaba. Bir önceki ders saatimizde like ve dislike'ın sevmek, sevmek, hoşlanmak dedik. Dislike'ı da hoşlanmamak, sevmemek, ben sevmem, ben hoşlanmam anlamını vermiştik cümlede. Şimdi bunun bir diğer kullanım alanına bakacağız. Şimdi dedik ki like anlam olarak sevmek, hoşlanmak anlamını veriyor. Doğru. Ben futbolu seviyorum dedim. Mesela neyi sevdiğimi bir isimle cümlenin sonunda belirttim. Öznemi yazdım. Ben severim ekledim yanına fiilim. Buradaki fiil like'ı ekledik. Daha sonra neyi sevdiğimi cümlenin sonunda yazdım ve noktaladım cümlemi. Doğru mu? Şimdi bu sefer fiil ekleyeceğiz cümleye. Yani like zaten bir fiil değil mi? Sevmek, hoşlanmak anlamını veriyor. Biz like'ın yanına bir fiil sıkıştıracağız. Nasıl olacak bakalım. Like'tan sonra bir fiil ekleyeceğiz. Fakat bu fiilin like'tan bir farkı olması gerekiyor. Çünkü zaten ben burada like'ı birinci fiilim olarak kabul ediyorum. Doğru mu? Like bir fiil. Yanına ben bir fiil daha ekleyeceğim. Ben severim, ben hoşlanırım oynamayı. Neyi oynamayı? Futbol oynamayı severim. Bakın buraya demek ki like'tan sonra oynamak fiilini ekleyeceğim veya başka bir fiil. Gitar çalmayı. Başka bir fiil eklediğim durumda like zaten burada yalın bir halde duruyor değil mi like? Ben başka fiili yanına sıkıştırdığım zaman o fiilin buradan bir farkı olsun. O fiil ing takısı alarak like'tan farkını belli edecek. Ben zaten buraya fiili yalın yazdım. Yanındaki fiili de yalın yazamam. Bir farkı olması lazım ve o farkı da ing takısı sağlayacaktır. Şuraya da bir noun ekleriz cümlenin sonuna. Şimdi bakalım yapı olarak.
Evet, cümlelerimize bakalım hemen. Dedik ki özneden sonra like yazıyoruz. Ben severim, ben hoşlanırım anlamını cümleye vereceğiz. Neyden hoşlandığını bir fiil ekleyeceğim yanına. Bir önceki ders saatinde sadece mesela dedik ki şu fiili görme. I like computer. I like computer dediğimde şurayı görmeyin. Ben severim, ben hoşlanırım. Neyden hoşlanıyormuş cümlenin sonunda? Bilgisayar, bir noun ekledik. Neyden hoşlandığını ekledik ve cümleyi bitirdik. Bu sefer dedik ki şuraya bir fiil ekleyeceğiz like'tan sonrasında ve bu fiili daha sonra noun'u ekleyeceğiz. Bu şekilde cümlemizi çevireceğiz. Fakat bu fiil like'tan farklı olacak. Niye farklı olacak? Like zaten yalın halde cümlede, doğru mu? Yalın olduğu için şu fiil bir farkımı belli ettireyim diyor. Oraya bir ing takısı gelecek dedik. I like using computer dedik. Ben severim, ben hoşlanırım. Neyden hoşlanıyormuş? Bilgisayar kullanmaktan hoşlanır. Ben bilgisayar kullanmaktan hoşlanırım dedik. Bir diğer cümlemizde we like going holiday dedik. Bakın yine like'tan, sevmek, hoşlanmak anlamını veren like'tan sonra gelen fiile ing takısı getirmişim. Biz hoşlanırız, biz severiz. Neyi seviyorlarmış? Gitmeyi. Nereye gitmeyi? Yazdık cümlenin sonuna. Tatile gitmeyi severiz. Biz tatile gitmekten hoşlanırız dedik. <clears throat> Bir diğer cümlemizde yine write yazmak fiili ing takısı almış like'tan sonra geldiği için they like writing dedik. Onlar yazmayı severler. Son cümleme baktım. My friends like making pasta dedik. Bakın like'tan sonra gelen fiil ing takısını yine almış. Benim arkadaşlarım severler. Benim arkadaşlarım hoşlanırlar. Neyden hoşlanıyorlarmış? Makarna yapmaktan hoşlanırlar dedik. Şimdi şu tarafa da dislike'la alakalı örneklerimizi yazalım.
Evet. <clears throat> Üç cümle yine yazdık. Dislike'la alakalı. Öznemizi yazdık. Bakın, I dislike earning money dedik. Özneden sonra dislike'ı kullandım ve aynı şekilde like'dan sonra, like bir fiil de, like'dan sonra bir fiil daha ekledik. Ben futbol oynamayı, oynamak fiili mesela ekliyoruz. Ya da ben bilgisayar kullanmayı, kullanmak fiili, fiile ing takısını getiriyorum dedim. Aynı kural bu taraf için de geçerli. Like'daki şu kuralı dislike'da da düşünüyorsunuz. Şu tarafa tekrardan yazmadım. Ama söylüyorum, şu kural şurası için de geçerli. Like ve dislike için dedik. Dislike'dan sonra gelen fiil, bakın, earn harcamak fiili, ing takısını almış. Ben sevmem, ben hoşlanmam. Neyden hoşlanmıyormuş? Para harcamayı sevmem. Para harcamaktan hoşlanmam dedik. My students dislike speaking in the class. Bakın, speak konuşmak fiili. Konuşmak fiilinden sonra ing takısını getirdim. Çünkü burada dislike var. Dislike'ı gördüğüm zaman ardından fiile ing getiriyorum. Like'ı gördüğüm zaman ardından fiil ekliyorsam ing'yi unutmuyorum aynı şekilde. Benim öğrencilerim hoşlanmazlar, sevmezler. Neyden hoşlanmıyorlarmış? Konuşmaktan. Cümlenin sonunda da nerede olduğunu belirttim. Öğrencilerim derste konuşmaktan hoşlanmazlar. Derste konuşmayı sevmezler dedik bu cümlede. Umarım bütün öğrenciler için geçerlidir bu. Son cümleme baktım. We dislike eating chicken dedik. Bakın, dislike'tan sonra yine bir fiil gelmiş yanına. İki tane fiil yan yana. İkinci fiilime ne yaptım? Ing takısını unutmadım. Biz sevmeyiz, biz hoşlanmayız. Neyden hoşlanmıyorlarmış? Tavuk yemekten hoşlanmayız. Biz tavuk yemeyi sevmeyiz dedik. Arkadaşlar, like ve dislike'ta olumlu yapıda cümle yapısı bu şekilde olacak. Ya ben I like derim, neyi sevdiğimi, ben severim, ben hoşlanırım, ardından ben mesela kalemi severim.
Ben çocukları severim. Ben gezmeyi severim. Ya da onu fiil olarak düşünün. Ama bir noun getiriyorsam like'tan ya da dislike'tan sonra bir isim, neyi sevdiğini belirtiyorsan o ismi cümlenin sonuna getiriyorsun, cümleni bitiriyorsun. Fakat hocam ben fiil eklemek istiyorum. Ben bilgisayar kullanmayı ya da ben alışveriş yapmayı severim gibi. Burada zaten like bir fiil ya da dislike bir fiil. Ben bu fiilden sonra bir fiil getiriyorsam o fiilin bir farkı olacak, unutmuyorsun. Ing takısını getiriyorsun fiiline. Şimdi gelelim bunların bir de olumsuz yapısına. Şimdi biz dislike'ı, onu da söyleyeyim. Dislike'ı yapı olarak olumlu cümle olarak yazdık değil mi? Bakıyorum yapısı olumlu. Ama anlam sevmemek, hoşlanmamak. Anlam olarak olumsuz olarak çeviriyoruz. Ben sevmem, ben hoşlanmam şeklinde. Ama yapı olarak ben bunu nasıl olumsuz yapacağım? Bir de ona bakalım. Sadece dislike için değil, like için de olumsuzluk. Bakalım. Şimdi arkadaşlar, like sevmek, hoşlanmak anlamını veriyor. Ben dersin başında size dedim ki Simple Present Tense ile alakalı olan videoları bu dersi dinlemeden önce dinleyin diye. Çünkü konumuz zaten Simple Present Tense'ın devamı niteliğinde, bu konu o konuyu kapsar. Hayır, Simple Present Tense bu konuyu kapsıyor. Bu konunun içinde olarak düşünün. Şimdi ben Simple Present Tense'te olumsuz yaparken don't ya da do not diyordum değil mi? Ya da doesn't ya da does not diyordum. Peki ben sevmem anlamını olumsuz olarak nasıl vereceğim bakalım. Hemen birkaç örnek yazayım size.
Does'la alakalı şuraya yazalım. Evet, bakalım cümlelerimize. Olumsuz cümle yapısını like ve dislike'da yazdık. Şimdi bakın, olumsuz cümleyi geniş zamanda don't ve doesn't bana olumsuz cümle yapmak istiyorsam yardımcı oluyordu biliyorsunuz. Özneden sonra don't'u ya da doesn't'ı getiriyordum. Daha sonra verb'ümle, fiilimle cümleme devam ediyordum. Şimdi ben like'ı sevmek, hoşlanmak anlamını veriyor demiştim. I don't like cheese dedik. Bakın. Ben satranç sevmem. Like'ı yine yazdım. Neyi sevmediğimi belirttim. Cümlemi bitirdim. We don't like fishing. Bakın. Biz balık tutmayı sevmeyiz. Don't olumsuzluk yapısını getirdim. Ardından like hoşlanmamak, sevmemek. Bakın normalde biz like'ı biraz önce yazdığımız örneklerde sevmek, hoşlanmak anlamını veriyor dedik. Doğru mu? Fakat onun önüne olumsuzluk eki olan don't ya da olumsuzluk eki olan doesn't'ı getirdiğim zaman ne yapıyor? Cümle otomatikmen olumsuz oluyordu. Şimdi bakalım son cümlemize. They don't like going shopping. Onlar sevmezler. Neyi sevmezlermiş? Going. Bakın az önce yazdığım verb ing olumsuz cümlede de geçerli. Onlar alışveriş yapmayı sevmezler. Doesn't'la alakalı örnek verdik bu tarafa. He doesn't, he, she, it gördüğümde doesn't kullanıyorum demiştim. I, you, we, they gördüğümde don't kullanıyordum. He doesn't like playing tennis. O sevmez, hoşlanmaz. Bakın fiilimiz like'tan sonra gelen fiilimize ing unutmadık. O tenis oynamayı sevmez. Son örneğimizde de the cat doesn't like drinking milk. Bakın like'tan sonra ne yaptım? Gelen fiil içmek fiiline ing takısı getirmeyi unutmadım. Kedi süt içmeyi sevmez anlamını verdik. Arkadaşlar bir sonraki ders saatimizde konumuzla alakalı birkaç püf nokta var. Onları size vereceğim ve alıştırmalarımızla devam edeceğiz. Görüşmek üzere.